Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Mısırlı gazeteci Sabır Meşhur, Libya'daki gelişmeleri YouTube kanalında ele aldı. Türkiye ile ortak hareket eden Faiz Serrac'a yönelik bir darbe girişiminin olduğunu ifade eden Sabır Meşhur, görevden el çektirilen Fethi Başağa'nın parmağı olduğunu dile getirdi. Ayrıca, gazeteci Sabır Meşhur, darbeci Hafter'e çalışan işbirlikçi hainlerin ses kaydını da paylaştı. Türkiye ile ortak hareket eden Serrac'ı devirme planı. Libya'nın başkenti, Trablus'ta, Kaddafi ve Hafter taraftarları tarafından gerçekleştirilen gösterilerin, Başbakan Faiz Es Serrac'ı devirme planı olduğunu söyleyen Mısırlı gazeteci Meşhur, Türkiye'nin de hedefte olduğunu ifade etti. Gazeteci Meşhur, Libya Başbakanı Serrac'ın evine bir grup isyancı tarafından girilmeye çalışıldığını aktardı. Eve girdiklerinde, onu öldürebileceklerini söyleyen Mısırlı gazeteci, üç darbe girişimi yaşayan Mısır'ın seçilmiş Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin evine girilmeye çalışıldığını anlattı. Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri tarafından Serrac'ın evinin sarıldığına dair haberlerin anında paylaşıldığını belirten Meşhur, bir grup paralı askerin de dolar diyerek slogan attıklarını belirtti. Evin korumasız bırakıldığını belirten Meşhur, polis ve istihbarat teşkilatındaki hainlerin kimler olduğunu sorguladı. Meşhur, Mısır'da merhum Cumhurbaşkanı Mursi'ye yönelik ikinci darbede bunun uygulandığını ve Mursi'nin suikastten kurtulduğunu aktardı. Trablus'un vatansever gençlerinin bu skandalın ardından evi koruduğunu kaydeden ne gazeteci Meşhur, gençlerin hızlı hareket etmeleriyle Serrac'ın evine girilmesinin önlendiğini ve başıbozuk grubun kovulduğunu dile getirdi. Onlar olmasaydı, Serrac öldürülmüş olurdu, diyen Meşhur, bu suikastin asıl amacının Türkiye olduğunu sözlerine ekledi. Serrac'ın yerine gelecek ikinci adam, Türkiye'yi çıkaracak, ülkeyi teslim edecek. Faiz Serrac'ın öldürülmesi durumunda yerine vekili Ahmet Meyti'nin geleceğini ifade edeni gazeteci Meşhur, bu şahsın ise ajan olduğu öne sürdü. Meyti'nin göreve gelmesiyle Türkiye'nin Libya'yı terk etmesini isteyeceğini belirteni Sabır Meşhur, Meyti'nin Batı Libya'yı, A B D, Fransa ve B E'ye teslim edeceğini ifade etti. İsyancıların, darbeci Hafter'in hesabına çalıştıklarını ifade eden Meşhur, Serrac'ın evine girmeye çalışanların tutuklandığını ve cep telefonlarından ses kayıtları çıktığını belirtti. Meşhur'un verdiği bilgiye göre, tutukluların, cep telefonlarından çıkan ses kayıtlarında darbeci Hafter ile iletişim kurdukları belirlendi. Ses kayıtlarında, darbeci Hafter ile işbirliği yapan tutukluların, Serrac hükümetini devirmek için anlaştıkları öğrenildi. Faiz Serrac'ın asıl bir toplantı düzenlediğini belirten Meşhur, güvenlik ve istihbarat yetkililerle bir görüşme yaptığını ifade etti. U M H'nin işi sıkı tuttuğunu söyleyen Meşhur, toplantıda alınan kararla, Trablus'ta dört gün boyunca sokağa çıkma yasağı ilan edildiğini açıkladı. İzlediğiniz için teşekkür eder, kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.